Öğle tatilinde mi çalışıyorsun sınava? Biraz geç kalmışsın be tatlım.
Manyak mısın sen Berk?
Ne alaka ya? Ne yaptım ki şimdi?
Kalk git yanımdan ya.
Niye atar yapıyorsun ki acaba? Ya bak ben o ayakkabı meselesinde takıldım sana sadece. Öyle üzüleceğini falan da düşünmemiştim ki. Hem fırsat kolluyordum zaten özür dilemek için.
Sana hiç inanmıyorum.
Yani niye böyle yapıyorsun ki şimdi? Hem zaten ezdin geçtin beni kızım herkesin içinde rezil ettin. Bir bir berabere kaldık. Gel kaldığımız yerden devam edelim işte.
Neye devam edelim Berk?
Arkadaşlığımıza Aybike. Seninle laflamayı seviyorum biliyorsun bunu. Ne dinliyorsun? Nerede bunun peki? Dur bakayım. Vay. Güzel parçaymış, sevdim.
Ben gideceğim.
Dur dur biraz daha dinleyeyim ya. Dur hatta listeme kaydedeyim ben, dur. Güzel parça. Aybike baksana be. Hoppa yakaladım.
Ne yaptın? Niye çektin onu?
Bir şey çekmedim ya, dur.
Berk ver onu bana.
Dur bir dakika.
Niye çektin o fotoğrafı? Ver şunu.
Dur anlatacağım, dur. Dur sakin ol sen. Tamamdır. Berabere kalmayı hiç sevmem tatlım. 2-1 ben öndeyim.
Göster onu bana.
Biraz sonra manşetlerdesin bebeğim.
Ya ne yaptın? Geri zekalı odun kafalı salak.
Aybike! Ne oldu abicim? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey Kadir abi, geçer. Moralim bozuk.
Ne demek geçer bir tanem, söylesene.
Ya utanırım.
Aybike, hadi güzelim.
Ya rezil oldum Kadir abi. Bu Berk var ya bizim sınıftaki salak çocuk.
Biliyorum onu. Bir şey mi yaptı sana?
Aybik kendini benden alamazken. Gerçekten aşık mı bu kız sana?
Fotoğrafta ne görüyorsan o tatlım.
Kavganın intikamını almak için mi paylaştın bu fotoğrafı?
Saçmalama ya, ne intikamı. Ben onun dediklerini kale bile almadım ki. Hem biri hakkında söyleyecek bir şeyin varsa böyle belgelerle konuşacaksın. Öyle çamur at izi kalsın falan yok yani.
Yani keşke böyle bir şey yapmasaydım Berk. Hiç hoş olmamış bence.
Bence de kanka biraz gereksiz olmuş.
Niye ya? Nesi gereksiz ki şimdi? Kız her bulduğu yerde beni köşeye sıkıştırıp ahtapot gibi üzerime atlıyor. Sonra da ben ona yüz vermiyorum diye hakkımda abuk sabuk şeyler zırvalıyor. Gerçek yüzünü ifşa edince mi gereksiz oldu şimdi? Bırakın ya.
Bu ne lan?
Neye benziyor?
Geberteceğim lan seni.
Oğulcan dur tamam dur oğlum dur.
Ne yapıyorsun lan?
Dur Oğulcan dur sakin ol.
Manyak mısın? Ya Doruk bıraksana.
Oğlum tamam sakin.
Ya Doruk bırak bırak. Dur dur ben sakinleştireyim onu dur.
Manyak mısın oğlum, ne yapıyorsun dur.
Dersini veriyorum gerizekalıya. Dur oğlum dur bırak.
Bunların da olaysız günü olmuyor vallahi ya.
Vallahi her gün kavga. Lan geberteceğim lan seni.
Doruk çık.
Sen beni geberteceğine git önce o varoş kardeşine sahip çık. Onun benim üstüme atlamasında hiç sıkıntı yok. Ama ben fotoğrafını çekince mi suç oluyor yani? Hadi lan oradan.
Doruk bıraksana. Oğlum dur tamam sakin ol.
Dur dur.
Oğlum çık ya.
Ya bir bırak bir bırak bir bırak. Ne yapacaksın?
Oğulcan yeter.
Özür dileyeceksin.
Niye? Karşılık vermedim minnoş kalbini kırdım diye mi?
Abi. Aybike'ye yaptığın pisliklerden dolayı özür dileyeceksin.
Yok ya. Şu masaların falan da tozunu alayım mı? Papucumun garsonunun triplerine bak sen ya.
Lan oğlum.
Özür dileyeceksin.
Ya bir sinek mi vızıldıyor? Sen de duyuyor musun Aybek? Ah pardon. Sen beni görünce aklını kaybediyordun değil mi? Unutmuşum ben onu. Seni var ya. Ne yapıyorsun lan? Bıraksana. Doruk bir şey yap. Bırak lan. Bırak.
Özür dile.
Özür.
Bir daha söyle.
Özür dilerim.
Şimdi daha yüksek sesle.
Özür dilerim.
Defol git şimdi. Bir daha da kardeşlerime bulaşma. Hiçbirine. Hadi siz de silin fotoğrafları. Eğlence bitti.
Ay be. Eleman iyiymiş yalnız.
Kimin sevgilisi? Ya şimdi yanına gitmeyeyim değil mi? Böyle ailevi bir meseleye karışmak gibi olmasın.
Sister'ım. Bir tanem.
Bak ben kardeşime ellerimle sütlü kahve yaptım. Hadi kalk artık ne olur bak ya. Çık şu depresyon tribinden. Annem de sorup duruyor hala.
Ay bir şey söylemedin değil mi?
Sen bir şey anlatmadan ben söylemem. Biliyorsun.
İyi, şimdi bir sürü detay sorar, hiç çekemeyeceğim.
Allah'tan babam okulda değildi. Müdür bankaya mı ne yollamış? Vallahi bak inme inerdi adamı. Neyse geçti gitti artık.
Acımıyor değil mi canın?
Hı?
Canın acıyor mu?
Yok kız. Bebe miyim ben? Vallahi bak Kadir abi geldi. Yoksa ben onu parçalardım biliyorsun. Pardon? Niye güldün acaba? Vallahi bak parçalardım ben onu ya. Yalnız evet. Abi sen onu parçalardın. Tam bir Bengay kaplanısın çünkü. Kadir abi rol çaldı gibi laflar bekliyordum ama.
Öylesin. Kaplan gibidir benim abim.
Sen hep gül tamam mı?